Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim peynir dolgulu jalapeno turşusu. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden tarifimin detaylarına geçeyim. İlk defa denedim bu turşuyu ve gerçekten lezzetini çok beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim. İlk önce biberlerimi yıkadım ve suyu tamamen süzüldükten sonra baş kısımlarını kesiyorum ve içerisindeki çekirdekleri çay kaşığının sap kısmı ile e, temizliyorum. İçerisinde çekirdek kalmamasına dikkat edelim. Çekirdeklerini temizlemesi oldukça kolay. Bütün biberlerimi temizledikten sonra peynirimi hazırlıyorum. Arzu ettiğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben beş yüz gram lor peynir ve yüz elli gram krem peynir kullandım. Sadece lor peynirle de yapabilirsiniz. Sadece tutması için e, krem peynir kullandım. Peynirimizi güzelce e, yoğurduktan sonra sıkma torbasını alacağım. Eğer sıkma torbanız yoksa normal e, çay kaşığı yardımıyla da ilave edebilirsiniz. Peynirleri biberin içerisine ilave ediyorum. Peynir ile doldurduğumuz biberlerimizi kavanozlarımıza dik bir şekilde yerleştirelim. Ben üç yüz otuz milimlik kavanoz kullandım. Arzuya göre daha büyük kavanozda kullanabilirsiniz.
Evet, kavanozlara sıkıca yerleştirdim. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bütün kavanozlar dolana kadar aynı işlemi uygulayalım. Her bir kavanoz için iki üç diş sarımsak ilave edelim. bir buçuk kilo toplamda jalapeno biber kullandım. Arzuya göre miktarını artırıp eksiltebilirsiniz. Bir de tarifi yaparken mutlaka eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Çok acı olduğu için. Üzerine bir çay kaşığı kaya tuzu, tepeleme kaya tuzu ilave ediyorum. Lor peynirim e, tuzlu olduğu için tuz miktarı bu kadar yeterli. Eğer lor peynirinizin içerisinde tuz yoksa e, tuz ilave etmenizi tavsiye ederim lor peynirine. Çay kaşığının ucu ile e, limon tuzu ilave ediyorum. iki üç adet. Her bir kavanoz için yarım çay bardağı sirke ilave ediyorum. Her bir kavanoz için yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Kalan kısma su ilave ediyorum. Üzerini kapatacak şekilde su ilave ediyorum. Kavanozlarımızın kapağını iki geri bir ileri tekniğiyle kapatalım.
Turşularımız hazır. Görünüşü muhteşem. Tadı da öyle oldu. Yapmış olduğumuz peynir dolgulu biber turşumuzu buzdolabında bekleterek olmasını bekleyelim. İçerisinde peynir olduğu için dışarıda durduğu zaman bozulacaktır. O yüzden tüketene kadar buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Benim turşularım şu an oldu. iki hafta oldu. Ve şu an yenmesi için hazır. Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Denediğinizde fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.